Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımızda <laughs> gururumuz var sevgili Cem Bölükbaşı. E-Spor'dan başlayıp bugün de Charouz Racing'le <laughs> beraber F ikiyi duyurduk. Neler hissediyorsun diyerek bir başlayayım.
Ya vallahi yani neler hissetmiyorum. Çok heyecanlı bir gün. Çok heyecanlı bir gün. Çok önemli bir gün. Çok büyük bir gün. Benim hayatımın herhalde en önemli günü.
Kesinlikle.
Hayatımda verdiğim en büyük haber şu ana kadar ki.
Hı hı.
O yüzden çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Çok gururluyum.
Biraz önce zaten hani F birin, e, sayfaları da paylaştı.
<laughs> Evet.
Sen de gördün.
Onu ben inanın bilmiyordum. Acayip bir şey paylaşmışlar.
E, kesinlikle.
Gerçekten elim ayağım titriyor şu an yani o görseli <laughs> gördükten sonra.
E, <laughs> E-Spor'dan peki bu geçiş sürecini bize çok hızlı bir şekilde anlatabilir misin? Yani nasıl oldu? Gerçi böyle bizim için de takip ettiğimizde bir anda oldu gibi hissettiriyor ama sonradan işte aynı zamanda bu arada, e, bilmeyenler için söyleyelim, sadece F ikide değil yine, e, G P üç ya da Formula üç Asya'da da tekrar bu sezon full yarışacaksın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Seni, e, dolu bir sezon bekliyor ama bu geçişi bir senden duyalım kısaca.
Hı hı. Evet. Vallahi aslında çok da hızlı oldu çünkü hani iki bin on yedide başlamıştı. iki bin on dokuzda Borusan sayesinde, Borusan Otomotiv sayesinde ben ger-, yani ilk defa gerçek pistlere çıkmıştım. iki bin on dokuz yılının sonunda.
Hı hı.
Ee, aslında ilk defa da öyle bir geçiş yapılmıştı. Çünkü hani sanal dünyada evet belli başarılar elde etmiştim. Dünya ikinciliği, beşinciliği almıştım ama sonra dediler ki e, eğer sanal dünyada hızlıysan acaba gerçek arabada hızlı olacak mısın diye bir soru geliyordu çok. E, biraz aslında o günden beri de iki bin on dokuzdan beri de onu kanıtlamaya çalışıyoruz. Bugün de hani sanal dünyadan gelip Formula ikiye giden ilk pilot olduk dünyadaki.
O süper bir şey oldu.
<laughs>
Charouz'la yarışacaksın. İşin benim açımdan, e, şey tarafı, kendim de F bir iki bin yirmi bir oynarken F ikide Charouz'u seçmiştim.
<laughs> Öyle mi?
O da ayrı bir güzel oldu.
<laughs>
Merak edenler için onun hakkında bilgi var mı?
Hı hı.
Şu anda bir F bir iki bin yirmi birde ya da iki bin, iki bin yirmi ikide zaten olacaksın da iki bin yirmi birde seninle oynayabilecek miyiz biz şeyde?
Ee, iki bin yirmi birde maalesef ama iki bin yirmi ikide update ile beraber evet hem, e, F ikide benim aracı kullanabileceksiniz hem de yanlış bilmiyorsam kariyer modunda takım <laughs> arkadaşınız olarak beni seçebiliyorsunuz.
<laughs> E, tabii ki.
O yüzden çok acayip bir şey olacak.
O kesinlikle hani orada bir tabii ki Türk bayrağını görmek ya da yarışlarda kazandığında şey yapmak mükemmel bir şey olacak.
Bilmiyorum, göreceğiz yani. <laughs> Evet.
Son olarak biz işte teknoloji kanalıyız, aynı zamanda, e, oyunları şey yapan var.
Hı hı.
Şu anda da simülasyona merak fazlasıyla arttı zaten.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
E, klasik bir soru olacak ama senin ardından seni örnek alıp gençlere ne öğrenirsin? Özellikle artık e-spordan da buraya geçilebildiğinin bir kanıtısın sen dünya üzerine.
Evet. Ee, ya aslında bütün amacımız oydu çünkü daha erişilebilir kılmak istiyorduk bu sporu. Çünkü şu an hiç erişilebilir bir spor değil. Eğer ben eğer odamdan bir bilgisayardan bir şekilde ilk önce kumandadan başlayıp direksiyona geçip oradan Formula ikiye gelebiliyorsam biraz da hani herkesin yapabileceğini göstermek istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü yani ben yapabildiysem demek ki herkes yapabilir demek istiyoruz ve o hayali aslında insanlara gerçekçi, e, bir hayal haline çevirmek istiyoruz.
Evet, e, gördüğünüz gibi Cem Bölükbaşı ile beraber kısa bir sohbet yaptık. Tabii ki bu bizim için ayrı bir gurur. Umarız, e, biliyorsunuz şu anda iki bin yirmi iki takvimi açıklandı. Aynı zamanda F bir takvimine destek serisi olarak geçiyor F iki.
Hı hı.
Olur da yine bu pandeminin vasıtasıyla Türkiye'de de İstanbul Park'ta seni görebilirse ki senin için de tabii ki mükemmel bir şey olur.
<laughs> Belli olmaz. <laughs> İnşallah.
Ama belki de seneye tekrar takvime girersek görebiliriz. Burada artık bir Türk yarışımız var. F ikide belki ilerleyen sezonlarda F bir koltuğunda da göreceğiz. Oradaki Takımlardan birinde de görebiliriz. Ayrıca bizi gururlandırdığı için de teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum. Sağ olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.